İsviçre'de kalmanın farklı yollarını mı merak ediyorsunuz? O halde doğru yerdesiniz. İsviçre sadece doğal güzellikleri ve yüksek yaşam standartlarıyla değil, aynı zamanda sunduğu çeşitli oturma izinleriyle de dikkat çekiyor. Bu izinler her biri farklı hak ve kısıtlamalarla birlikte gelir ve İsviçre'de ne kadar süre kalabileceğinizi, hangi faaliyetlerde bulunabileceğinizi belirler. Şimdi bu izinlerin her birine daha yakından bakalım. İsviçre, her biri kendine özgü hak ve kısıtlamalara sahip çeşitli oturma izinleri sunmaktadır. Bu izinler L, B, C, N ve S olarak adlandırılır ve her biri farklı bir amaca hizmet eder. İsviçre'de kalmayı planlıyorsanız hangi iznin sizin için en uygun olduğunu bilmek önemlidir. L izni genellikle turizm veya iş amaçlı olmak üzere bir yıla kadar kısa süreli konaklamalar içindir. Bu izin İsviçre'de kısa süreli projeler veya tatiller için idealdir. L izni sahipleri belirli bir süre boyunca İsviçre'de kalabilirler. Ancak bu izin genellikle uzun süreli kalışlar veya kalıcı yerleşim için uygun değildir. B izni ise daha uzun süreli konaklamalar içindir. Genellikle çalışma, eğitim veya aile birleşimi amacıyla verilir ve her yıl yenilenebilir. Bu izin İsviçre'de daha uzun süre kalmayı planlayanlar için uygundur. B izni sahipleri İsviçre'de çalışabilir, eğitim alabilir ve ailelerini yanlarına getirebilirler. Bu izin her yıl yenilenebilir ve uzun vadeli planlar için daha esnek bir seçenek sunar. Topluma iyi entegre olanlara süresiz kalma ve çalışma hakkı tanıyan C izni, yani daimi oturma izni verilir. C izni İsviçre'de uzun yıllar yaşayan ve topluma başarılı bir şekilde entegre olan kişilere verilir. Bu izin sahiplerine süresiz kalma ve çalışma hakkı tanır. Bu da İsviçre'de kalıcı bir yaşam kurmak isteyenler için ideal bir seçenektir. F izni, kendi ülkelerine dönemeyen ve geçici koruma verilen kişiler içindir. Bu izin savaş, zulüm veya diğer insani krizler nedeniyle ülkelerine dönemeyen kişilere verilir. F izni sahipleri İsviçre'de geçici olarak kalabilir ve belirli haklardan yararlanabilirler. Ancak bu izin kalıcı yerleşim için uygun değildir. N izni, başvuruları işleme alınırken geçici kalma izni sağlayan iltica başvuru sahipleri içindir. Bu izin, iltica başvurusu sürecinde olan kişilere verilir ve başvuruları işleme alınırken İsviçre'de kalmalarına izin verir. N izni sahipleri, başvurularının sonucunu beklerken geçici olarak İsviçre'de kalabilirler. Son olarak S izni, insani koruma gerektiren özel durumları kapsar. Bu izin, doğal afetler, savaşlar veya diğer insani krizler nedeniyle korunmaya ihtiyaç duyan kişilere verilir. S izni sahipleri, İsviçre'de geçici olarak kalabilir ve insani yardımlardan yararlanabilirler.
Son dönemdeki eğilimler, küresel istikrarsızlığı yansıtan iltica başvurularında bir artış olduğunu göstermektedir. İsviçre bu artışa yanıt olarak iltica başvurularını daha hızlı ve etkili bir şekilde işlemek için çeşitli önlemler almaktadır. Bu, hem başvuru sahiplerinin hem de İsviçre toplumunun ihtiyaçlarını dengelemeyi amaçlamaktadır. Bu izinleri anlamak, İsviçre oturma izni sisteminde yol almanıza yardımcı olur. Hangi iznin sizin için en uygun olduğunu bilmek, İsviçre'deki yaşamınızı planlamanızı kolaylaştırır. İzinlerin her birinin sunduğu hak ve kısıtlamaları anlamak, İsviçre'de başarılı bir şekilde yerleşmenize yardımcı olacaktır. Bilgili kalın ve kurallara uyun. İsviçre'de başarılı bir yaşam sürdürmek için oturma izinleri ve göçmenlik kuralları hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir. Bu bilgiler İsviçre'deki yaşamınızı daha sorunsuz ve keyifli hale getirecektir. Unutmayın, doğru bilgi ve uyum yeni bir ülkede başarılı olmanın anahtarıdır.